Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız hemen aşağıda bulunan butonlar vasıtasıyla kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Bizi ekranda görünen Instagram adresimizden de takip edebilirsiniz. Arkadaşlar, kare, dikdörtgen, yuvarlak, üçgen, yılan, kaplumbağa ve daha pek çok define işareti elinizde mevcutsa size kaya içi oda, mahzen ya da boşluk veren yapıları veriyor demektir. Böyle yerleri pirinç çubuklar vasıtasıyla kolaylıkla bulabilirsiniz. Henüz pirinç çubuğunuz yoksa gönderelim. Ermenilerde ve Rumlarda kullanılan define işareti simgeleri arasında balta işareti yaygın olarak kullanılır. Ermeniler ve Rumlar tarafından kullanılan bu işaret buralarda kapı olduğunu anlatır ve kapı karanlık yoldan belli bir mesafe aşılarak ulaşılabilecek bir bölgede yer alır. Bu kapı çoğu zaman tapınak gibi bölgelere açılır. İçeride bulunan dini simgeleri belirttiği de düşünülmektedir. Balta işaretlerinde dikkat edilmesi gereken baltanın ucunun arka tarafının bulunup bulunmadığıdır. Eğer arkası varsa, yani çift tarafı da keskin bir baltaysa ve kabartma şeklinde yapılmışsa o zaman Antik Karya dönemine ait kıymetli bir kaya mezarı var demektir. Çünkü Antik Karya baltaları çift taraflıdır. Eğer çift yönlü değilse karıştırılmamalı, baltanın kesen yönünde eski tarihi ağaçlara dikkat edilmesi gerekir. Balta bulunan bölgede büyük olasılık ile ağaç olur. Ağaçların olmadığı yerde matematiksel herhangi bir hesaplama kullanılır. Baltanın boyu ölçülerek yön veren istikamette her santim bir adım gelecek şekilde araştırma yapılmalıdır. Bunun haricinde balta işaretleri yanında farklı figürler de bulunup birlikte kullanılmış ise Ermenilere ve Rumlara göre bu işaretlerin doğru tanımlanması gerekmektedir. Ancak bu şekilde sağlıklı bir sonuç alınabilir. Kaya bloklarında yapılmış kabartma insan sembolleri kral, kraliçe mezarını yani kaya mezarını ifade eder. Yakın mesafe çevresinde kaya mezarı vardır. Erkek adam işaretinde elleri yön vererek mezarı ya da defineyi gösteriyordur. Kadınlarda ise genelde gözler, yani yüzün baktığı yön define ya da mezarı gösterir.
Adam kaya üzerinde elinde başak, şimşek tutuyorsa ve sakallıysa Hitit tanrısı tasviridir. Gömü işareti değildir. Tarihi nitelikte bir eserdir. Tahrip etmeyelim. Geçmiş tarihte yol kenarlarına yapılmış yolu ve yönü ifade ettiği bilinmektedir. Uygarlıklara ait olduğundan define işareti değildir. Durumu müzeye bilgi vermelisiniz. Bu gibi eserler Türkiye'de çok sayılı, bir elin on parmağını geçmeyecek şekildedir. Define işareti ile kültür varlıklarını ayırt edemeyenler kaçak define araması yüzünden sürekli böyle nadide eserleri tahrip ettiği bilinmektedir. Lütfen bilinçli olalım. Ayrıca define işaretlerinin de kırılmaması gerektiğini hatırlatalım. İşaretlerin neredeyse tamamı yön ve mesafe vermektedir. O yüzden tekrar ediyorum, işaretlerin kırılmaması gerektiğini tekrar hatırlatıyorum. Bunların haricinde adam işaretleri gömü işaretlerine girmektedir. Çizim veya kabartma olabilir. Çizimde çizgiler yön verebilmekte, kabartmada ise farklılık gösteren tarafı yön vermektedir. Güvercin, barışı ve sevgiyi temsil eder. Afrodit'in güzellik, aşk ve sevgi tanrıçası olduğunu düşündüğümüzde güvercinin onunla özdeşmesi pek şaşırtıcı değildir. Efsaneye göre Peristera, Afrodit'in çevresindeki perilerden biridir. Afrodit ile oğlu Eros bir gün eğlenerek çiçek toplarken aynı zamanda kim daha çok toplayacak diye yarışmaya başlamışlar. Afrodit'in geride kaldığını gören Peristera tanrıçaya yardım etmiş. Fakat bunu fark eden Eros ona kızarak periyi bir güvercine çevirmiş. Bunun üzerine Afrodit bu periye olan sevgisinden ve cezayı telafi etmek istemesinden dolayı güvercini kendi kuş haline getirmiş. Bugün Yunanca'da da Peristera güvercin anlamına gelmekte. Ayrıca bu uçan sihirli varlıklar olan peri adının da Peristera'dan geldiğini öğrenmiş oluyoruz. Beyaz güvercin Hristiyanlık sembolizminde kutsal ruhu temsil etmektedir. Bugün kiliselerdeki Hazreti İsa ikonalarında beyaz bir güvercin ile kutsal ruhun tasvir edildiğini görebilirsiniz. Afrodit ile birlikte saflık, sevgi ve aşk gibi bir anlam kazanan güvercinin daha sonra da Hristiyanlığın yapı taşlarından kutsal ruhu temsil etmesi gayet mantıklı geliyor. Halk mezarlarında bulunan güvercin sembolleri define ile alakalı değildir. Güvercin işareti, kaya mezarı ve define işareti olarak karşımıza iki şekilde çıkar.
bir. Kaya mezarı. Antik dönem nekropol alanları civarlarında ya da özel seçilmiş bir alanda karşımıza çıkabilecek kadın mezarlarını ele veren güzel bir işarettir. iki. Define işareti olarak Hristiyanlık dönemi de dahil özellikle eşkıyalar tarafından kullanılmış bir işarettir. En bilinen işareti ortasında haç ya da çiçek olan birbirine bakan güvercinlerdir. Oyma işaretler genelde define işaretleri iken kabartma tarzda yapılanlar ise yüksek statülü kraliçe ya da soylu kadın mezarlarına verir. Arazinin şartlarına ve işaretin durumuna göre yakın bölgede girişleri aranır.